Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde sizlere bileşiklerin formüllerinin adlandırılması e, konusundan devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, daha önceki derslerimizde formüller adlandırılırken izlenmesi gereken kurallardan metal ametal bileşiklerinin adlandırılmasını de anlatmıştık. Metal ametal bileşiklerin adlandırılmasından değişmeyen değerlikli metal ametal bileşikleri ve değişen değerlikli metal ametal bileşiklerinin adlandırılmasını anlatmıştık. Bu dersimizde ise sizlerle e, efendim değişen ve değişmeyen değerlikli metal kök bileşiklerin adlandırılmasını beraber anlatacağım. Değişmeyen değerlikli metal kök, değişen değerlikli metal kök. Şimdi burada kök diye bir ifade geçiyor. Daha önceki derslerimizde e, bileşik formülleri yazılırken köklerin bir listesini vermiştim sizlere. Bu listede bazı köklerimiz vardı ve bizim bu kökleri e, formülleri hem yazarken hem de okurken bilmemiz gerektiğini özellikle belirtmiştim. Mesela burada bakın bu köklerimizin bir listesi. Burada özellikle en çok kullandığımız bazı kökler vardı. Bunlardan bir tanesi karbonat köküydü. Bakın bunun ismi karbonat. Mesela bir tanesi e, bunlar en çok kullanılanlar. Yani köklerimizin hepsi geçerli ama bunlar en çok kullanılanlar. Sülfat kökü mesela. Burada e, birazdan gelecek. Bu kökleri nasıl kullanacağız? Birazdan gelecek. Mesela bikarbonat kökü. Bu köklerle ilgili arkadaşlarım e, daha önceki yıllarda e, adlandırılma kurallarından sorular geldi ve bu sorular içerisinde de bu köklerle ilgili sorular var idi. Mesela burada bakın e, amonyum kökü yine en çok kullandığımız köklerden bir tanesi. Bakın burada amin kökü var. Amit iyonu var. Amit iyonu yine e, bu özellikle e, biyoloji alanında çok kullanılır. E, yine burada bakın hidroksit kökümüz var arkadaşlarım. Hidroksit e, yine bizim bileşiklerimizin adlandırılmasında oldukça fazla kullanılır. Hemen yan tarafında bakın nitrat kökümüz var. Yine bu da çok fazla kullanılan köklerimizden bir tanesi. Burada bakın hidronyum iyonumuz var. Bunların hepsi iyon arkadaşlar. Üzerinde artı ve eksi yükler olduğu için biz bunlara ne diyoruz?
İyonlarımız diyoruz. Yine burada bakın bir fosfat kökümüz var. E, fosfat kökümüz çokça kullandığımız ve özellikle şurada üzerinde durmamız gereken asetat kökümüz var. Çünkü bunların e, adlandırılması ve formüllerinin yazılması biraz değişik. Peki arkadaşlar, yine bu köklerimizden şöyle bir tekrar yaptıktan sonra e, formüllerimizi nasıl adlandıracağız? Şöyle bir bakalım isterseniz. Peki. Ne diyoruz bakın? E, metalin metal kök bileşiklerinde metalin yükseltgenme basamağı değişmiyorsa, değişmediği zaman kuralımız belli arkadaşlar. Aynen e, metal ametal bileşiklerinde yaptığımız gibi metal kök bileşiklerinde de metalin adı ve kökün adı diyoruz, geçiyoruz. Metalin adı ve kökün adı. Ama burada burada en büyük sıkıntımız bizim metalimizin iyon yükünün değişip değişmediğini bilmek. Yani bu metalleri tanımak. Tanımazsak eğer işimiz zor. Mesela şurada bakın e, efendim magnezyum ve fosfat kökü var bakın. Fosfat kökü. Ama ben burada hemen bakıyorum ki magnezyum ikinci grupta. İkinci grupta olduğu için berilyum, magnezyum, kalsiyum, stransiyum, baryum, radyum. Bakın yukarıdan aşağı sayıyorum. İkinci grupta. İkinci grupta olduğu için diyorum ki ben bu e, magnezyum elementimin iyon yükü değişmez. İyon yükü değişmediği için de işim kolay. Magnezyum ve fosfat. Adlandırma bu şekilde. Bakın şimdi şurada sodyum ve sülfat kökü var arkadaşlar. Şurada dikkat ettiniz mi? Sülfat kökü. Sodyum bir A grubunda. Lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, sezyum, fransiyum. Bakın yukarıdan aşağı sayıyorum. Sodyum bir A grubunda. bir A grubunda olduğu için, bir birinci grupta olduğu için bu arkadaşım iyon yükü değişmeyen metal diyorum. O zaman adlandırmam kolay. Sodyum ve sülfat. Yine hemen altında bakın bir başka bileşiğim var benim. Alüminyum ve nitrat bileşiğim var. Ve e, alüminyuma ben demiştim ki üçüncü grupta iyon yükü değişmeyen bir metal. Onun için diyorum ki alüminyum ve nitrat. Alüminyum nitrat. Peki buraya kadar iyon yükü değişmeyen metal ametal kök bileşiğinden bahsettim. Peki Diyor ki ya metalin yükseltgenme basamağı değişiyorsa, bakın burada öyle bir başlığımız var. O zaman arkadaşlarım aynen daha önceki dersimizde yaptığımız gibi yükseltgenme basamağı değişen metal ametal bileşiğindeki kuralımız geçerli. Neydi kuralımız? Metalin adını yaz. Yazdım. Roma rakamı ile metalin e, efendim yükseltgenme basamağını yaz ya da değerliğini yaz. Sonra da kökün adını yaz. Üç tane kuralım var. Hemen burada bakın e, kuralımı çalıştırıyorum şimdi arkadaşlarım. Ne demiş? Bakır ve karbonat köklerinden oluşan bir bileşik vermiş bana. Bildiğim, bakıyorum hemen bilgilerimi yokluyorum. Bakır iyon yükü değişen bir metal. Peki burada kaç iyon yükü? Ben burada karbonata e, efendim neydi karbonatımın iyon yükü? Eksi iki idi öğrenmiştim. O zaman ben karbonata eksi iki verirsem bakırımın yükü ne olur? Artı ne olur arkadaşlarım? bir olur. Artı bir olur. O zaman ne olur arkadaşlar? Bakın bakır bir karbonat. Bakır bir karbonat. Şimdi şuraya bakalım. Civa ve sülfat kökleri kullanılmış. Peki ben hemen bilgilerimi yokluyorum. Sülfat kökümün efendim iyon yükü neydi? Eksi iki idi. O zaman ben sülfata eksi iki verirsem burada civaya ne vermek zorundayım? Artı iki vermek zorundayım. Çünkü yükler toplamı ne olacaktı arkadaşlarım? Sıfır olacaktı. Yükler toplamı sıfır. O zaman bakın civa iki sülfat oluyor. İsmi bu şekilde. Yine aşağıda bakın bir formülümüz daha var. Bir tane daha örneğimiz. Krom ve nitrat iyonlarından oluşmuş bir bileşiğimiz var. Şimdi burada e, düşünelim arkadaşlarım. E, nitrat kökümüzün iyon yükünü hemen hatırlayalım. Nitrat neydi arkadaşlarım? İyon yükü eksi bir. Nitrata ben eksi bir verirsem o zaman klorum, pardon kromum ne olacak arkadaşlarım? Artı üç olacak. Çünkü iyon yükleri toplamı tekrar ediyoruz. Yine e, ne olacaktı? sıfır. O zaman bakın yazıyorum şimdi. Metalin adı krom. Metalin yükseltgenme basamağı üç. E, kökün adı nitrat. Krom üç nitrat. E, metal kök bileşiklerinin adlandırılması da bu şekilde oluyor. Şimdi birkaç örnek yapalım. E, bileşik formüllerini diyor e, eşleştiriniz diyor. Hadi bakalım topluca bir e, topluca bir e, örnek yapalım arkadaşlarım. Eşleştirelim sizlerle beraber.
Magnezyum ve fosfat. Ama magnezyum e, iyon yükü değişmeyen metal. İyon yükü değişmeyen metal olduğu için ne diyoruz? Bu burası. Peki demir ve oksijen. Demirimizin bizim iyon yükü değişir mi? Değişir. İyon yükü değiştiği için hemen ne yapıyorum ben? Demirimizin iyon yükünü buluyorum. Bakın oksijene ben eksi iki verirsem demir ne olur? Artı iki olur. O zaman ne diyorum ben? Demir iki oksit diyorum hemen. Peki arkadaşlarım. Kalsiyum ve hidroksit kökü bakın. Kalsiyum iyon yükü değişmeyen bir metal olduğu için hemen ben ne diyorum? Kalsiyum hidroksit diyorum. Peki demir ve bromdan oluşan bir bileşiğimiz. Yine hemen gelelim arkadaşlarım. Broma ben eksi bir verirsem, verelim, eksi bir verirsem o zaman demirim ne olur arkadaşlarım? Artı üç olur. O zaman şimdi tek e, hemen bileşiğimizi adlandıralım. Demir efendim üç bromür. Demir üç bromür. Nerede? Burada. Peki hidrojen ve fosfattan oluşmuş ama diyeceksiniz ki hocam bu e, bu e, ametal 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 kök bileşiği. Hadi bunu yapmayalım isterseniz. Peki alüminyum ve e, hidroksitten oluşmuş. Alüminyumun iyon yükü değişmediğini bildiğime göre hemen alüminyum hidroksit diye bunu adlandırıyorum arkadaşlar. Potasyum, bakın hidroksit O H kökü var. Potasyum yine iyon yükü değişmeyen bir metal. O zaman diyorum ki potasyum hidroksit. Yine potasyum ve fosfat kökü var. Bakın şurada arkadaşlarım fosfat kökü var. Yine biraz önceki yedinci örnekte yaptığımız gibi potasyumun iyon yükü değişmediğine göre ben diyorum ki potasyum fosfat. Bu şekilde e, moleküllerimi adlandırıyorum arkadaşlarım. Bir de e, kısaca değinelim. E, adlandırma yaparken e, kök ve kök bileşiklerimiz var. Yani e, ikisi de kökse kök ve kök bileşiklerimiz var. İkisi de kökse şöyle yapıyormuşuz. Hemen birinci kökün adı, ikinci kökün adı. Kural bu. Birinci kökün adı, ikinci kökün adı. Şimdi aşağıdaki örneklerimize bakalım arkadaşlarım. Ee, amonyum Bakın ve nitrat kökleri. İki tane kök gelmiş. Kural buymuş. Amonyum nitrat. Adı bu. Bakın yine bir başka örneğimiz var burada. Ee, iki tane kökümüz gelmiş arkadaşlarım. Amonyum ve sülfat kökümüz gelmiş. Hemen adlandırma yapıyoruz. Amonyum sülfat. Aynen metal ametal bileşiklerinde olduğu gibi. Yine bakın bir amonyum kökü var, bir de fosfat kökü var. Yine kök ve kök bileşiği olduğu için hemen amonyum fosfat şeklinde adlandırıyoruz. Arkadaşlarım, molekül formüllerini e, evet adlandırma yapıyoruz ama bu arada molekül formüllerinin yazım kurallarını da çok iyi bilmeliyiz. Molekül formüllerinin yazım kurallarını e, bilemediğimiz zaman bakın şuralar, şu amonyum kökü, şu dört kime ait, şu üç kime ait, efendim şu iki buraya neden geldi, şu üç buraya neden geldi, bunları e, karıştırıyoruz. Karıştırdığımız için de bize sıkıntı oluyor. Bakın buraya amonyumun altına neden üç geldi? Kafanızı karıştırabilir. Çünkü ben biliyorum ki fosfat kökünün iyon yükü neydi arkadaşlarım? Eksi üçtü. Fosfat kökünün iyon yükü eksi üçtü. İşte efendim amonyum kökünün de iyon yükü kaçtı? Artı birdi. Amonyum kökünün de artı birdi. Onun için bu fosfattaki üç buraya geldi arkadaşlar. Bütün bunları e, mümkün mertebe egzersizlerimizi yaparak e, pekiştirelim. Çünkü ilerleyen zamanlarda arkadaşlarım e, unutuluyor ve çok sıkıntı oluyor. E, hemen pekiştirmemizde fayda var. Peki e, bakın bir tane örnek vermiş şimdi. E, bakır yapalım şimdi arkadaşlarım burada. E, bakır ve karbonat kökü. Bakır ve karbonat kökü var. Ben burada hemen düşünüyorum şimdi. E, bakır iyon yükü değişen bir metal. O zaman karbonat kökünü bilmeliyim ki bakırın iyon yükünü bulabileyim. Eğer ben karbonat kökünün eksi iki olduğunu bilemezsem e, buradan bakırın artı iki olduğunu bulamam arkadaşlarım. Onun için köklerin iyon yükleri muhakkak muhakkak ezberlenmeli. O halde adlandırıyorum şimdi. Metalin adı, iyon yükü Roma rakamıyla, kökün adı. O zaman ne diyorum ben? Bakır iki karbonat diyorum. Bakın burada bir e, kök kök bileşiğimiz gelmiş yan tarafta. Hemen onu da adlandıralım. Ne yapmış? İki tane kök yan yana gelmiş. Birisi amonyum, birisi sülfat. O zaman ne yapıyordum ben? Kural. Birinci kökün adı artı ikinci kökün adı. Bakın burada sülfit demiş arkadaşlarım. Bazen bunlar karıştırılıyor. Aman arkadaşlarım. Bu amonyum sülfat.
Sülfit nasıl yazılıyordu? S O üçtü. Sülfit. Bunu e, unutmayalım. Bakın hemen şurada e, kök ametal bileşiğimiz var. Onlara gelmedik. Onları bir sonraki dersimizde anlatacağız. E, peki arkadaşlarım. Bu adlandırma kuralı da bu kadar. Önümüzdeki dersimizde e, ametal, ametal bileşiklerinin adlandırılmasını yapacağız. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine bu kaynağımızın linkini videomuzun altında vereceğim. Oradan e, kaynağımızı indirip diğer sorularda çözebilirsiniz. İyi dersler.